Herkese merhabalar. Önceki dersimizde hem for hem while için döngülerin ne işe yaradığını gözlemlemiştik. Yani döngülerin mantığını gözlemlemiştik. Şimdi birazcık daha üzerine düşerek while döngüsünün nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. Öncelikle döngülerde arkadaşlar bir başlangıç değerini belirtmemiz gerekiyor. üç tane kriter var. Başlangıç değeri. iki. Bu başlangıç değerini, yani döngüyü kontrol eden değişkenin e, arttırılma ya da azalma işlemleri. Şöyle döngüyü kontrol eden değişkenin artırılma ya da azaltılma işlemi. Duruma göre artırıyoruz, duruma göre azaltıyoruz. Ee, bunun nasıl yapıldığını göreceğiz zaten beraber. Üçüncüsü de şart. Yani döngüyü kontrol eden e, değişkeni bir şart belirliyoruz. Mesela atıyorum işte döngüyü kontrol eden değişken beşten küçükse ya da ondan büyükse ya da bir karakter dizisi, yani bir string kullanıyorsak ona göre şartımızı belirliyoruz. Bunların hepsini göreceğiz, merak etmeyin. Buna kısaca şart yazacağım. Yani üç tane kriter var bizim için. Şimdi öncelikle değişkeni kontrol eden, e, döngüyü kontrol eden değişkeni bir değer ataması yapıyoruz. Örneğin birden beşe kadar olan sayıları ekrana yazdıralım. Şöyle while diyorum. İ küçüktür beş iken ne olacak? İ değerini yazdır diyorum. Şimdi eğer ben burada şu anda mesela bir başlangıç değeri ataması yaptım ve şart koydum. Yani şu ve şu koşulu sağladım döngü işlemindeki, döngü yapısındaki. Fakat döngü kontrol eden değişkenin artırma ya da azaltma işlemi yapmadım. E haliyle ben burada run dediğimde arkadaşlar ne olacak? Bakın sürekli bir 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 bunu sonsuza kadar basacak. Yani ne oluyor? Döngü sonsuz döngüye girmiş oluyor. Neden? Çünkü i sürekli bir olduğu için döngünün her etabı tamamlandığında i sorgulanıyor. İ küçüktür beş mi diye sorgulanıyor. E biz i'nin değerini arttırmadığımız için ve i'nin değeri hep bir olduğu için e bir de küçükten şey bir de beşten küçük olduğu için sürekli döngünün içerisine giriyor ve her döngünün etabında bir sayısını konsolumuzda görüyoruz. Onun için benim bunu sınırlamam lazım. O yüzden döngüyü kontrol eden değişkeni şu anda döngüyü kontrol eden değişken birden başladığı için ve beşten küçük olma koşulunu e, sağladığı sürece döngüye girmesini istediğimiz için döngü loop'a girmesin diye ne olacak? birden beşe doğru e, bir işlem olduğu için döngüyü kontrol eden değişkeni arttırma işlemi yapmamız gerekiyor ki böylelikle e, döngü sonsuz döngüye girmesin diye. Ben burada döngünün her etabı bittiğinde i'yi bir arttırdığım zaman böylelikle ne olacak karşımızda bir, iki, üç, dört değerlerini göreceğiz. Çünkü ilk başta birdi. Sonra bir küçüktür beş mi? Evet. biri yazdır. biri bir arttır iki oldu. iki küçüktür beş mi? Evet. ikiyi yazdır. ikiyi bir arttır üç oldu. üç küçüktür beş mi? Evet. üçü yazdır.
üçü bir arttır, dört oldu. dört küçüktür beş mi? Evet. dördü yazdır. dördü bir arttır, yani i'yi bir arttır, beş oldu. beş küçüktür beş mi? Hayır. Döngü tamamlandı ve böylelikle process finished with exit code sıfır, yani başarılı bir şekilde programımız tamamlanmış oluyor. Aksi takdirde e, arttırma işlemi yapmazsanız ne oluyordu? Sonsuz döngüye, yani infinity loop'a girmiş oluyor. Eee Bir de dediğim gibi bunun yanında isterseniz bu bloğun içerisinde farklı işlemler yaptırabiliyorsunuz. Bunu da zaman içerisinde göreceğiz zaten. Şimdi bunu yorum içerisine alalım ve diğer örneğimize geçelim. Şimdi döngünün değişkenin arttırma işlemini yaptık. Eğer mesela beş, mesela birden dörde kadar olan sayıları yazdırdık ya. Şimdi dörtten bire kadar olan sayıları yazdırdığımızı düşünelim. Yani ilk başta dördü yazdıracağım. Sonra üçü, sonra iki, sonra biri. Bunu yapmak istiyorum. E ilk başta dörtten başlayacağına göre o zaman döngüyü kontrol eden değişkeni ilk başta dört ile başlatmam lazım. Ve diyorum ki while i küçüktür, şey, i büyüktür sıfır olduğu sürece döngüye girsin ve i değerini ekrana yazdıralım. E, şu anda böyle bırakırsam yine burada e, arttırma ya da azaltma işlemi yapmazsam şu durum değerlendirmesini sizin yapmanız lazım. dörtten başlayıp sıfırdan büyük olduğu sürece e, yazdırmak istediğim için demek ki burada artık i'yi azaltma işlemi yapmam lazım ki dört, üç, iki, bir, sıfır diye gitsin. E, ama bunu yapmazsak ne olacak? Yine sürekli dört yazacak ekrana ve sonsuz döngüye girecek. Bunun olmasını istemiyoruz. Yoksa programımız e, gördüğünüz gibi eksi bir başarısız bir şekilde sonuçlanıyor. Çünkü sonsuz döngüye girdiği için programı durdurmamız gerekiyor. Ya da web uygulamasında siz bunu kullanırsanız kendi yaptığınız web ya da mobil vesaire uygulamalarda ya da form uygulaması vesaire neyde kullanırsanız kullanın. Bunu yazdığınız zaman program patlayacaktır arkadaşlar. Ancak bir timeout süresi belirlerseniz o zaman e, yani atıyorum biz iki, evet atıyorum dört saniye içerisinde bir süreç sonlanmazsa o zaman programı sonlandır şeklinde bir şey belirlemezseniz e, ne olacak? Program e, patlayacak. E, program browser'ı kapatmadığınız ya da programı kapatmadığınız sürece RAM'iniz ya da heap'iniz şişecektir arkadaşlar. O yüzden e, bunun kontrolünü sağlıyoruz. Burada ne yapmam lazım? I eksi bir diyerek dört, üç, iki, bir şeklinde görmüş olduğunuz gibi ekrana yazdırıyoruz. Burada da azaltma yani decrement işlemi yaptık. Bunun da İngilizcesini yazalım. Aklınızda olsun. Arttırma işlemi de increment hatırlıyorsanız. Yani arttırma işlemi ve azaltma işlemi. Şimdi gördüğünüz gibi dörtten bire kadar olan sayıları ekrana yazdırmış olduk. Ee, şimdi gelelim şöyle bir e, çıktı belirleyelim. Şöyle bu şekilde bir çıktı belirleyelim. Ve e, ekrana bunu yazdıralım. Şu anda run ettiğimde ben şu anda o programı çalıştırdım. Ve e, bunu sizin yapmanızı bekliyorum.
Yani ben bu şekilde ezber yok, mantık var, mantık var, mantık var, mantık var, ezber yok, mantık var, mantık var, mantık var. Bu şekilde bir çıktıyı konsolda görmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Gelin beraber bunun analizini yapalım. Bu aslında başlı başına bir örnek ama e, mantığını anlamak için while konu anlatımına bunu da ekleme ihtiyacı hissettim. Şimdi öncelikle bizden isteneni bir analiz edeceğiz. Analiz ettiğimiz şey ne? Tabii şurada bu sharp işaretleri yok arkadaşlar. Yani aslında e, şurada görmüş olduğumuz şey bu şekilde olacak. Fakat program çalışırken hata vermesin diye ben bunu yorum içerisine alıyorum. Ee, şimdi baktığımız zaman burada bizim dört tane satırımız var. Ve bu dört satırdan sonra her satırın başında ezber yok yazıyor. Ve her satırın içerisinde ezber yoktan sonra dört tane mantık var yazısı karşımıza çıkıyor. Şimdi benim için benim bunu tamamlayabilmem için ne yapmam lazım arkadaşlar? Öncelikle dört, e, döngüyü bir kere dört kere döndürmem lazım. Neden? Çünkü dört tane satır var. Ve her satırın içerisinde de ezber yok, mantık var, mantık var, mantık var. beş tane cümle var aslında bunun içerisinde. Bu beş cümleyi de satırın başına ezber yok yazdıktan sonra dört defa mantık var şeklinde yazdırmam gerekiyor. Ve dört defa mantık var yazdırdıktan sonra ne olması gerekiyor? Tak bir alt satıra geçmesi gerekiyor. Şimdi gelin isterseniz bunu yapalım. Yani işin içerisinde aslında her bir satır için bir döngü var. Ve her bir satırda yazılan, bakın dört tane aynı cümle var. Bu dört cümleyi ben aynı defa dört tane printle yazmam mantıksız olduğunu söylemiştim. Tıpkı dört tane Fatih Kaan Açıkgöz zü printle yazmak gibi. E, mantıksız olduğunu söylemiştim. Çünkü dinamik bir şekilde yazmak istiyoruz bunu. Hani atıyorum yarın bir gün buraya dört tane değil de dokuz tane mantık var yazdığımızda ne yapacağız? beş tane daha print mi ekleyeceğiz? Hayır. Ne yapacağız? E, döngüyü kontrol eden şeyi dört, döngüyü dört defa değil de dokuz defa döndüreceğiz. Bizim işimizi kolaylaştıran kısmı zaten bu döngülerin. O yüzden aslında benim bir satırlar için bir döngü ve satırların içerisindeki aynı örüntü için bir döngü daha, yani iki döngüye ihtiyacım var. Yani e, aslında iki tane değişken kullanarak iki döngüyle ben bu çıktıyı konsolda göstereceğim. Öncelikle i eşittir sıfır diyorum. İ'yi sıfırdan başlatacağım ve dört satır istediğim için ne diyeceğim? İ küçüktür dört. Yani i eşittir sıfır için, i eşittir bir için, i eşittir iki için, i eşittir üç için, yani dört defa döngüye girilmesini sağlayacağım. Şöyle yapalım. İ'yi arttıralım. Başlangıçta bunu sağlayalım. Sonra programımızı geliştirmeye devam ederiz. Bakın run dedim. sıfır, bir, iki, üç. Görmüş olduğunuz gibi dört defa döngüyü döndürdüm. Şimdi benim yapmak istediğim şey ne? Döngünün başında ezber yok yazdırmak. Geliyorum buraya bakın. Print dedim. Ezber yoku yazdırdım. Ve artık şu i'leri siliyorum. Geldim run dedim. Bakın ne oldu? Aslında şuna, şunu artık yavaş yavaş yakalamaya başladım. Yani bizden istenilen çıktıyı yavaş yavaş yakalamaya başladım. dört tane ezber yok yan yana yazdık. Şimdi bu ezber yokun devamında da dört tane mantık var yazdıracağım. Hım diyorum. Demek ki bu mantık var cümlesini kopyalıyorum. Aşağı gelip bu sefer Ne yapacağım? Başka bir değişken oluşturup buna da j adını veriyorum. J değişkeni oluşturup döngüyü kontrol eden değişkeni j olarak belirliyorum. Ve j küçüktür dört olduğu sürece diyorum. J küçüktür dört olduğu sürece ekrana ne yazsın? Mantık var yazsın. Ve geliyorum buraya. Bakın mantık var yazsın. Ve geliyorum buraya. E, döngü her döngünün her etabı tamamlandığında j'yi bir arttırıyorum. Şimdi gelip kodumuzu çalıştırdığımızda artık görüyorsunuz ezber yok, mantık var, mantık var, mantık var, mantık var. Ezber yok, mantık var, mantık var, mantık var, mantık var diye gidiyor. E biz buradaki çıktıyı artık yakaladık. Yani e, buradaki mesela ezber yok, dört tane mantık var. İlk satır. Buradaki ezber yok, mantık var. İkinci satır. Burası üçüncü satır. Burası dördüncü satır. Sadece yapmam gereken şey ne? Şu arkadaşlar. Yapmam gereken şey bu ezber yoktan sonra alt satıra geçmemesini sağlamak. Bunu da nasıl sağlıyorduk? End parametresini kullanarak. Bu end parametresine bir tane boşluk verdiğim zaman artık ne olacak? Bakın bu ezber yoktan sonra alt satıra geçmeyecek. Bir tane mantıkları yukarı çekmiş olduk. Fakat ben mantık vardan sonra da ne yapmak istiyorum? Boşluk bırakmasını istiyorum. Yani bunları yan yana yazsın istiyorum mantık varları. O yüzden buraya da end deyip alt satıra geçme. Alt satıra geçmek yerine yani e, default'ta şu komut yerine yani pardon şu komut yerine bir new, new line yani alt satıra geç yerine bunu boşluk olarak belirliyorum. Böylelikle ne olmuş oluyor arkadaşlar? Ee, şöyle yapalım bunu. Böylelikle ne olmuş oluyor? Mantık vardan sonra da alt satıra geçmek yerine mantık var yazdıktan sonra alt satıra geçmek yerine bir boşluk bırakmış oluyor. Run dedim. Bakın böylelikle hepsi artık yan yana yazılmış oldu. Hepsi yan yana yazılmış oldu. Şimdi yapmam gereken son olan ne? Son olarak ne? Son olarak şu. Ezber yoku yazdım. dört tane mantık var yazdım yan yana. İşte bundan sonra alt satıra geçmek. Çünkü benim aradığım çıktı bu. Yani ezber yok yazsın, dört tane mantık var yazsın ve alt satıra geçsin. E, o yüzden ne yapacağım arkadaşlar? E, bunu tamamladıktan sonra şuraya bir tane boş bir print eklemek. Biliyorsunuz ki bu default'ta zaten bunun end'i ters slash n olduğu için run dediğimde bakın artık tam olarak aradığım çıktıya ulaşmış oluyorum. Tabi default'ta dediğim gibi buradaki end ters slash n olduğu için zaten varsayılanda bunu yazmama gerek yok. O yüzden bu şekilde çalıştırdığımda aynı çıktıyı elde edeceğim. Hocam peki buradaki print'i aşağı alsak olur mu? Olur. Çünkü zaten burada amacımız döngünün değişkenini bir arttırmak. Bizim herhangi bir çıktımız yok burada. Yani backend'te çalışan bir şey. Arka planda çalışıyor bu. Haliyle bu print'i aşağı alırsanız da bir şey fark etmeyecektir. Çünkü zaten ezber yok. dört tane mantık var yazdıktan sonra ha burada i'yi arttırmışsınız, bir alt satıra geçmişsiniz konsolda ya da e, isterseniz ilk başta bir alt satıra geçip konsolda sonradan i'yi de arttırabilirsiniz. Bu da tamamen sizin kendi tercihiniz, yine aynı çıktı elde edilecektir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, mantık bu şekilde ilerliyor. Bunun analizini başlangıçta yaparsanız daha sonra kodu yazması çok daha kolay olacaktır. Zamanla tabii oturacak bu sizin aklınıza da.
Ee, şimdi devam edelim. Örneğin birazcık gelelim arkadaşlar. Ee, şey üzerinde çalışalım. Di, e, listeler üzerinde çalışalım. Bir tane burada ben sayılar diye bir liste belirliyorum. Ve içerisine on, yirmi, otuz, kırk, şöyle elli, altmış diye altı tane değer koydum. Ve ben istiyorum ki hangi in-, indekste hangi sayı var bunu belirlemek istiyorum. Mesela atıyorum sıfırıncı indekste on var, birinci indekste yirmi var, ikinci indekste otuz var, üçüncü indekste kırk var şeklinde programa çıktı. Yani konsolda o çıktıyı göstermek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bir tane indeks değerini tutuyorum. Diyorum ki indeks değeri, indeks değeri benim sayılar dizimin içerisindeki eleman sayısından küçük olduğu sürece, mesela şu anda eleman sayım kaç? altı. altıdan küçük olduğu sürece döngü çalışsın. Böylelikle gelip ben burada indeks değerini ve o sayılar dizisinin içerisindeki indeksteki değeri ekrana yazdırdığımda ne olacak? Sıfırıncı indekste hangi eleman olduğu, birinci indekste, ikinci indekste, üçüncü indekste, dördüncü indekste, beşinci indekste hangi eleman olduğunu karşımda görmüş olacağım. Altıncı indekstekini görmeyeceğim. Neden? Çünkü burası altı olduğunda, yani indeks beş son olarak beş geldiğinde ve beşi bir arttırdığım zaman altı olduğunda altı küçüktür altı olmadığı için döngüye girmeyecek ve böylelikle sıfır ile beş arasındaki sıfır beş dahil olmak üzere o indeksteki elemanların değerlerini karşımda görmüş olacağım. Bakın sıfırıncı indekste on, birde yirmi, ikide otuz şeklinde ben bunları karşımda görüyorum. Ee, bu şekilde de kullanımı var. Farklı örneklerle bunu göreceğiz. Ee, görmeye devam edeceğiz. Bunu da yorum içerisine alıyorum. Şimdi gelelim başka bir örnek görmeye. Örneğin ben birden ona kadar olan sayıların toplamını ekrana yazdırmak istiyorum. Amacım şöyle birden ona kadar olan sayıların toplamını ekrana yazdırmak. Şimdi öncelikle ben burada bir tane toplam diye bir değişken belirliyorum. Sum diyebiliriz buna, toplam diyebiliriz, fark etmez. Sum İngilizcesi toplam, toplama işleminin. Hadi biz bir toplam yazalım. Toplam eşittir sıfır dedim. Ve yine döngüyü kontrol eden iş, e, değişkeni i olarak belirledim. İ eşittir bir diyorum. Diyorum ki hani sonuçta birden ona kadar olan sayıları toplayacağım ya. O yüzden i küçüktür on bir olduğu sürece ya da i küçük eşit on olduğu sürece döngüye girsin diyorum. Yani ha i küçüktür on bir yazmışsınız ya da ya da i küçük eşittir on yazmışsınız. İkisi de aynı şey. Şöyle gelip sum artı eşittir sum diyorum. Toplam artı eşittir i dediğimde ne olacak arkadaşlar? Bu i değerini toplam isimli değişkenin değerine ekliyorum. Ekliyorum ve ekledikten sonra i değerini bir arttırıyorum. Böylelikle ilk başta toplama bir değer eklenecek. Bir, sonra artacak bir iki olacak. Döngü tekrar başa gelecek. iki küçük eşit on mu? Evet. Sonra ikiyi toplama ekliyorum. Artık toplam ne oldu? üç oldu. Sonra ikiyi bir arttırıyorum. üç oluyor. Sonra toplama tekrardan döngü geliyor. üç küçük eşit on mu? Evet.
Toplama üç ekliyorum. Toplamımız neydi RAM'deki, heap'teki? üçtü. üç artı üç altı oluyor. Böylelikle birden ona kadar olan sayıları ekranda görmüş olacağız. Şöyle geliyorum. Toplam dedim. Ve şuraya i değerini ekledim. Hatta şöyle yapalım. Run dediğimde e, birden ona kadar olan sayıların toplamı burada i değil, toplam olacak. Run dedim. Bakın toplam elli beş dedi. Yani birden ona kadar olan sayıların toplamı elli beşmiş. Kendimiz sağlamasını yapalım. birden ona kadar olan sayıların toplamı ne? on çarpı on bir bölü iki. E, onu ikiye böldüğüm zaman beş. beş çarpı on bir elli beş. Bakın görmüş olduğunuz gibi doğru çıktıyı elde etmiş olduk. Şimdi dediğim gibi heap'te depolanıyor. Şurada biz toplam diye bir değişken belirledik. Bakın şu an burada toplam var. Ve toplam başlangıçta sıfır. İ değeri de başlangıçta bir. Çalışma mekanizmasını anladıysanız birazcık sarabilirsiniz videoyu. Şimdi toplam eşittir sıfır, i eşittir bir. bir küçük eşit on mu? Evet. Toplam artı eşittir i. Yani toplama git bir ekle. Artık benim heap'teki toplam değerim de bir. İ'yi bir arttır. İ artık ne oldu? iki oldu. Şimdi döngünün ilk etabı tamamlandı. Geliyor sorgulayacak tekrardan. İ küçük eşit on mu? İ'ye bakıyor. İ neydi? iki idi. iki küçük eşit on mu? Evet. Toplama ikiyi ekle. Toplam ne oldu artık? üç oldu. Şöyle yanına yazayım karışmasın diye. Toplam üç oldu. İ artı bir. İ artı eşittir bir yazmışız. İ'yi bir arttır. İ iki idi. İ artık ne oldu? üç oldu. Tekrar geliyor sorguluyor. üç küçük eşit, üç küçük eşit on mu? Evet. Toplama üç ekle. Toplam ne oldu artık? altı oldu. İ'yi bir arttırdı. İ dört oldu. Bakın ne oluyor? Her seferinde i'yi kontrol ediyor ve toplam değişkeninin üzerine, değerinin üzerine onu ekliyor. Artık dört ekleyecek, on olacak. Sonra burası beş olacak. beş üzerine on ekleyecek, on beş olacak. Böyle gide gide i en son ne olacak arkadaşlar? on bir olacak. Yani i'nin on olduğu durumu değerlendirelim. Mesela i on olduğunda ne oluyor? Geliyor buraya. on küçük eşit on mu? Evet. Toplama on ekle. birden dokuza kadar olan sayıları toplamı kırk beşti. on eklediğim zaman elli beş oluyor. İ artı bir, i artı eşittir bir. on değil artık bizim i değerimiz on bir. Geliyor döngünün son, yani döngünün e, bir etabı daha tamamlandı. Geliyor sorguluyor. on bir küçük eşit on mu? Hayır. Döngü bitmiş oluyor. Sonuç olarak toplam değeri karşımızda elli beş. İ değeri de on bir olarak heap'te kalıyor. Benim kullanacağım program içerisinde hangisi toplam değeri? O yüzden toplam ekranda yazdırıyorum ve elli beş değerini yakalamış oluyorum. Böylelikle birden ona kadar sayıları e, toplamış oluyorum. Şimdi bunu print yapmak istesek ne yapacaktık? bir print bir artı iki artı üç artı dört artı beş altı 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 falan diye böyle on hepsini eklemek zorunda kalacaktı printin içerisinde. Peki bu bin bine kadar olan sayıları toplamak istediğimizde nasıl olacaktı? Ee, birden bine kadar olan sayıları mı yazacaktık print içerisinde? Elbette hayır. Ne yapacağız? Bunu bin yazacağız. Run dediğimde bakın birden bine kadar olan sayıların toplamında çok kısa bir şekilde karşımızda görüyoruz. Hatta bunu dinamiz, dinamik hale getirip kullanıcıdan kaça kadar olan sayıları toplamak istiyorsunuz diye örnek olarak sorup Buraya kullanıcıdan almış olduğumuz o değeri buraya yazdığımızda artık kullanıcının birden kaça kadar olan sayıyı merak ettiğinin toplamını konsolda göstermiş oluyoruz kullanıcıya. Bunları da yapacağız. Şimdi bu örneği de sonlandırıp devam edelim. Şimdi gelelim örneğin kırk ile elli arasındaki sayıların toplamını ekrana yazdırmaya. Yani benim amacım kırk ile elli arasındaki sayıları ekrana yazdırmak olacak. Yine aynı şekilde toplam eşittir sıfır diyorum. İ eşittir bu sefer kırk diyorum. Çünkü i'yi artık kırktan başlatmam gerekiyor. Çünkü kırk ile elli arasındaki sayıların toplamını merak ediyorum. bir ile bir ile on arasındaki sayıları değil de kırk ile elli arasındaki sayıları merak ediyorum. Artık ne yapacağım? İ küçük eşit elli olduğu sürece toplam değişkenin içerisine sen bu i'yi ekle ve döngü her bittiğinde i'yi bir arttır. Böylelikle karşımda arkadaşlar neyi görmüş olacağım? Toplam değişkeninin değerini görmüş olacağım. Bu da bana kırk ile elli arasındaki sayıların toplamını verecek. Görmüş olduğunuz üzere dört yüz doksan beş şeklinde. Devam edelim. Bu da başka bir örneğimizdi. Hani amacım şey yani şu başlangıç değeriyle bir oynamak, şu şartlarla bir oynamak birazcık. Ee, şu e, arttırma azaltma işlemleriyle biraz oynayıp mantığını tamamıyla aklınıza oturmasını sağlamak. Örnek yaptıkça oturacaktır, merak etmeyin. Siz de kendiniz bu pratikleri yapmaya çalışın. Şimdi ders içi örneğimizi devam ediyoruz. bir ile iki yüz arasındaki sayıların bu örneğimizde şöyle bir ile iki yüz arasındaki sayıların sayılardan beş ve yediye tam bölünebilen sayıları konsola yazdırın diyorum. Yani bir ile iki yüz arasındaki sayılar olacak. Bunun için zaten başlangıçta hemen i eşittir bir diyelim. While i küçük eşit iki yüz olduğu sürece döngüye girsin bir kere. Ve i'yi döngü tamamlandığında bir arttıralım. Böylelikle bir ile iki yüz arasındaki sayıları ne yapmış olduk? Yakalamış olduk. Şimdi benim, benim amacım bu iki yüz sayı içerisinde beş ve yediye tam bölünebilenleri ekrana yazdırmak. Şimdi beş ve yediye tam bölünebilmesi için ben ne yapacağım? Tabii ki de bir kontrol yapısı kullanmam lazım. Eğer i'nin beşe bölümünden kalan sıfırsa ve i'nin yediye bölümünden kalan, şöyle i'nin yediye bölümünden kalan sıfırsa o zaman bu sayıyı konsola yazdır diyorum. Böylelikle ne olmuş olacak arkadaşlar? Görmüş olduğunuz üzere otuz beş, yetmiş, yüz beş, yüz kırk, yüz yetmiş beş yani beş ve yediye tam bölünebilen sayıları yazdırmış oluyoruz. Döngülerin içerisinde elbette ki başka bir döngü ya da döngünün içerisinde döngü, döngünün içerisinde döngü defalarca kullanabilirsiniz. Ya da döngünün içerisinde kontrol yapısı kullanabilirsiniz. Ya da kontrol yapısı içerisinde döngü kullanabilirsiniz. Vesaire vesaire. Zaten bir de bu bizim e, tamamen o anda E, ulaşmak istediğimiz sonucu da belirlemiş olduğumuz algoritmanın içerisinde varsa eğer bu kullanımlar, e, bunları kullanabiliyoruz. Yani if'in içerisinde döngüler, döngülerin içerisinde if'ler falan vesaire vesaire. Bunu da böylelikle görmüş olduk.